Dert dediğin havlu değil ki bir yerlere asasın. Bir içimlik sigara değil ki söndürüp atasın. Sevdiğinden ayrılmayan ne bilir yüreğinin yandığını, anılar canlandıkça pare pare ayrıldığını. Ya bu deniz olmasaydı, ya da bu çiçekler, vurmasaydı içime renkler ve hele sen karşıma çıkmasaydın, bir ömür geçer miydi? Şarkılarımız susmasın yeter. Gün gelir çiçek açar baharımız. Herkes susar bizi dinler. Güne, güneşe eksilmez selamımız.